Merhaba değerli dostlar. Ne demişti şair? Akşam, yine akşam, yine akşam. Bugün de akşam ama bugün farklı bir akşam. Bugün yine yanımda çok değerli dostlarım var. Ve tabii şu matematikçiyi aslında kareye almak istemiyorum ama bugün okuyacağımız, daha doğrusu dinleyeceğimiz şiir e, gerçekten güzel. E, Bilal Hocam az önce giriş yaptı. E, ama dedim ki biraz bekle de şöyle bir kareye alalım ve dostlarımız da dinlesin dedim. Evet Bilal Hocam, sendeyiz.
Evet. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinde tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebu ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Aşk benim, aşk benim, aşk benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla <laughs> çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. İyi akşamlar dostlar. Sürçülisan eyledik ise affola.
Evet, Bilal Hocama teşekkür ediyorum bu güzel şiir için. Gerçekten Silivri'de güzel bir akşamdı. Güzel de bir şiir oldu. Ee, tam tadında bir şiirdi. Matematik hocamız ne söylemek ister?
Hepimiz, hepinize iyi akşamlar diyorum.
Evet.
<laughs> Daha ne diyebilirim ki?
<laughs> Bir matematikçiden alabileceğimiz en güzel cevaptı.
<laughs>
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.